Sevgili seyirciler merhaba. Konuklarımız Dilara Gürbüz ve Lokman Pirim. Hoş geldiniz.
Hoş
Hoş bulduk.
Sizi tanıyabilir miyiz lütfen?
Merhabalar, ismim Lokman Pirim. Ee, Hacettepe Matematik mezunuyum. Yönetim danışmanlığı yapıyorum. Ee, sektörde on yedi yılı doldurdum e, bu yıl itibariyle. Ee, evliyim, bir çocuk babasıyım.
Allah bağışlasın.
Ee, çok teşekkür ederim. İzmir'den katılıyoruz.
Ee, tekrardan merhaba. Ee, Dilara Gürbüz. Ee, ben de Yıldız Teknik Üniversitesi'nden Siyaset Bilimi Uluslararası İlişkiler mezunuyum. E, ardından e, iş hayatıyla birlikte e, yüksek lisansımı da İstanbul Üniversitesi M B A alanında tamamladım. E, şu anda da e, Inostra Vizyon e, Mühendislik firmasının, e, danışmanlık firmasının e, kurucu ortaklarındanım.
Çok tebrikler. Başarılarınızın devamını diliyorum. Peki bu sektöre ilginiz nasıl başladı? Bir kırılma anı yaşadınız mı?
E, aslına bakarsanız iki bin altı yılında ben e, üniversitede henüz okurken e, birçok farklı işte farklı danışmanlık firmalarının eğitimlerine çokça katıldım. Bu dönemki adlarıyla Erasmus, Grundtvig, Leonardo gibi programlara projeler hazırlamaya başladım. E, sonrasında kendimi proje dünyası içerisinde buldum. E, birçok farklı kamu kurumuna, özel sektör kuruluşlarına projeler hazırlayarak e, bir dört beş yıl kadar farklı farklı e, firmalarda çalıştım. Daha sonrasında bir e, o dönem itibariyle çok prestijli kurumlar olan kalkınma ajanslarına e, kabul aldım ve altı yıl kadar da kalkınma ajanslarında e, bulunduğumuz bölgenin kalkınması için bize verilen fonun yönetimiyle e, ilgilendik. Ve e, kalkınma ajanslarındayken bize gelen projelerin izlemesi, değerlendirilmesi e, ve usulüne uygun harcamaların yapılıp yapılmadığının denetlenmesi konularında çalıştım. Sonrasında da bunu ben e, erişemeyen başka özel sektör firmalarında da anlatmalıyım ve projeler geliştirerek onlara kazandırmalıyım diye düşünerek yönetim danışmanlığı sektörüne giriş yaptım. E, yaklaşık yedi yıldır da bu sektöre giriş yaptıktan sonra yedi yıldır da e, bizimle aynı duygu ve düşüncede olan arkadaşlarımızla işbirlikleri geliştirerek üç yüzün üzerinde, bunların önemli bir kısmı KOBİ üzerindeki firmalar diyebilirim. Alanında I S O beş yüzdeki firmalar diyebilirim. E, bu firmalara bu hizmetlerimizi sunuyoruz.
E, benim sektöre giriş hikayem aslında e, çok daha basit ama şöyle. E, mezun olur olmaz e, kendime şöyle bir rota çizmem gerektiğini düşündüm. Şimdi Türkiye şartlarında yaşıyoruz. E, iş olanağının hep kısıtlı, hep zor, işsizliğin hep tavan olduğu bir ülkede yaşıyoruz. Ve dedim ki kendime mezun olduğum an itibariyle e, Dilara öyle bir iş yapmalısın ki hayatın boyunca iş aramamalısın. Hep onlar seni aramalı.
E, bu asla yermek ya da küçümsemek anlamında değil ama işte atıyorum bir satış pazarlama yapmamalısın işte ya da e, hani daha e, spesifik ve çok aranılan bir şey yapmalısın. E, sonra kariyerde, internette e, devletle ilgili işlere bak, bakmaya başladım ama aslında bu şey değil, yani devlet memurluğu gibi değil. E, çünkü kafamdaki mantalite şuydu, e, devlet bitmezse teşvik bitmez dedim. E, sonra teşvikle ilgili alanların olduğunu, e, kariyerde bu tarz ilanların olduğunu da gördüm. E, tamamıyla e, deneme yanılma, görüşmelere gittim. E, çoğundan işte tecrübesizsin deyip e, hani mezuniyetin güzel ama tecrübesizsin kusura bakma şeklinde dönüşler de aldım. E, ama hiç pes etmedim. Hani bu birazcık e, hırsımdan da ötürü. E, çok zorladım aynı kapıları e, devlet teşvikleriyle ilgili bir iş yapmak için. Sonunda da bir e, teşvik danışmanlığına girdim. E, yaklaşık altı yıl aynı kurumda bütün e, devlet teşvikleriyle ilgili e, kalemlere dokunduktan sonra e, artık bu konunun uzmanı ve e, kendi hayatımın e, danışman olarak devam ettirmem gerektiği konusunda karar kıldım. Sonraki e, aşamada da zaten detaylı olarak konuşacağız. E, Lokman Bey'le yolumuz kesişti ve güzel bir ortaklık başladı.
Harika. Bu teşviklerin takip edilmesi çok önemli gerçekten. Devlet güzel teşvikler veriyor, destekliyor. Yurt dışından da bazı fonlardan faydalanma imkanı oluyor. Yeter ki güzel bir proje sunulsun.
Kesinlikle.
Ee, tabii bunların takibi çok önemli. Siz en iyi şekilde takip ediyorsunuz, danışanlarınıza sunuyorsunuz. Ee, son derece önemli. Peki verdiğiniz hizmetlerden, çalışma alanlarınızdan biraz daha detaylı olarak bahseder misiniz?
Elbette bizim e, ilk başlangıçta bu işe girdiğimiz dönemde evet daha çok devlet desteği takibi olarak girdik. Ve devlet desteğini takip eden diğer firmalara baktığımızda daha çok böyle kalem bazlı, iş bazlı işler yapıldığını gördük. Fakat biz aslında bu işin biraz daha sürdürülebilirliğini sağlamak amacıyla işletmelerde çok sıra dışı bir yöntemle işletmelere bir teşvik departmanı kurarak hizmet vermeye başladık. Ve bunun yansımaları çok güzel oldu. Yani genellikle bir üretim işletmesini veya bir hizmet işletmesini düşündüğümüzde e, oradaki ortaya çıkan değerle alakalı üretim departmanı, Ar-Ge departmanı, muhasebe departmanı, insan kaynakları gibi departmanlar var ama oraya artı değer sağlayacak teşvikleri takip eden bir departman genellikle yok. Olan yerlerde de bu departmanın etkinliğini ölçebilecek bir mekanizma yok. Tamamen oraya konulan arkadaşın bilgisiyle, yetkinliğiyle ne kadar getirirse Tamam denilen bir anlayış var. Halbuki kaçan fırsat maliyetini yine takip edemiyor işletmelerimiz. Dolayısıyla biz burada işletmelere sunduğumuz teşvik departmanı hizmetiyle hem bu işi profesyonel ele alan bir departman, onlar için çalışan bir departmanı ortaya çıkarmış oluyoruz. Hem de onlara değer sağlayabilecek pek çok farklı başlığı eşanlı olarak takip edip o değeri ortaya koyuyoruz. E, bu kurulumları yaparken de işte hem Dilara'nın hem benim geçmiş iş tecrübelerimizde de kurumsal firmalar ve kamu kurumları da olduğu için işletmelerde önemli bir ihtiyacı da kurumsallaşma olarak görüyoruz, tanımlıyoruz. Çünkü rekabet giderek küresel bir hale geliyor ve küresel rekabet içerisinde firmaların ayakta kalabilmesi için içerideki bilgi akışını, içerideki üretim akışını en yalın şekliyle ve aksamadan sağlamaları gerekiyor. Dolayısıyla biz e, teşvik olarak teşvik departmanı kuralım dediğimiz işletmelerde kendimizi içerideki o iş süreçlerini tanımlarken bulduk. İçeride kurumsallaşma konusunda da danışmanlık vermeye başladık. Bunun çok başarılı örnekleri oldu. E, pek çok dokunduğumuz firmanın bu alandaki katkılarla gerek ihracat, gerek yurt içerisindeki yaygınlaştırma konularına e, katkılarımız oldu. Ve kurumsallaşmayı da bir ikinci ürün olarak sunmaya başladık. Devamında da e, teknolojiyle çok ilgiliyiz. Yani fıtraten de seviyoruz. Yani ben bir teknoloji fuarını gidip iki gün yani yorulmadan gezebilirim zaten. E, dolayısıyla bu teknolojileri gördüğümüz yerler, teknolojileri alıp firmalara da acaba nasıl implement edebiliriz? Bunun da kaygısını güderken firmalarda bu sefer dijital dönüşüm işleri oluşturmaya başladık. Çünkü bu aslında çok büyük bir şey gibi söylemiyorum bunu. Hani biz çok büyük bilgilere haiziz, geldik size bilgi getirdik anlamında söylemiyorum. Tamamen üçüncü göz faaliyeti olarak söylüyorum. Çünkü burası çok önemli. İşletme içerisinde işletme körlüğü ister istemez yaşanıyor tüm işletmelerimizde. Biz dışarıdan bir göz olarak gittiğimiz için hani sizde aslında bu süreç böyle yapılıyor ama bakın başka bir işletmemizde bunun ikamesi şu şekilde de yürüyebilirsiniz. Ve bu sizde şu kadar adam günlük bir saving sağlar ya da birim maliyetinize şu kadar tasarruf sağlar gibi çözüm önerileriyle de gitmeye başladık. Ve bir üçüncü ürün kalemi olarak da dijital dönüşüm alanında faaliyet göstermeye başladık. Tabii biz bu alanlara girerken de her işi işin uzmanı yapmalı diye düşünerek işin uzmanı olmalı, işin uzmanı olmak noktasında da eğitimlerine katıldık. Gerek kamu kurumları tarafından verilen eğitimler, gerek çok önemli özel sektör tarafından verilen eğitimlerde kurumsallaşma ve dijital dönüşüm alanında e, sertifikalarımızı aldık, eğitimlerimizi aldık ve firmalarda da başarılı dokunuşlar gerçekleştirdik. Ama bizim biraz daha farklı yanımız bu dönüşümleri sağlarken işletmeye sağladığımız, işletmeye daha doğrusu çıkardığımız Maliyeti de teşviklerle onlara aldırmaya başladık. Hal böyle olunca bizim aslında her bir hizmetimiz birbirini finanse eden, yani tam bir bütün proje olarak onlara sunulmuş oluyor. Ve e, kurumsallaşma olarak girdiğimiz yerde dijital dönüşüm, dijital dönüşüm olarak girdiğimiz yerde devlet destekleri takibi gibi alanları da e, onlara sunmaya başladık. Bu da ortaya büyük bir değer çıkardı. Firmaların işte ben bunu nasıl yaparım, bunun için finansal kaynağım yok dediği yerde çözümüyle birlikte geldik.
Bir de bizde e, şunun önemini çok sık vurguluyoruz. E, şimdi tabii ki e, bir firma kendi bünyesinde de bu işleri e, yapacak bir personel istihdam ettirebilir. E, ama her zaman şöyle bir handikap var. O personel yarın öbür gün işten ayrıldığında aslında devam eden, süregelen o projeler, o akış tamamıyla bozulmuş oluyor. E, aslında bu her, her departman için geçerli. E, işte pazarlamadan biri ayrıldığında, İ K'dan biri ayrıldığında da böyle ama teşvik süreçlerinin sıkı takibi, tebliğlerin, genelgelerin sıkı ta- takibi, projelerin e, zamanında teslim edilmesi, eksikliklerin zamanında giderilmesi ya da dönemlerin atlan, atlanmaması anlamında biz aslında gerçekten dışarıdan bir danışmanlık hizmeti veriyor gibi olmuyoruz firmaya. Çünkü o kadar iç içeyiz ki, e, o kadar sıkı irtibat halindeyiz ki aslında e, çalıştığımız bütün firmalarla e, çok dirsek dirseğe, bütün departmanlarıyla sanki onların bir uzvuymuş gibi e, çalışıyoruz. E, bence en büyük e, farkımız da burada bizim.
Harika, çok güzel.
Ufak bir ekleme yapacağım müsaadenizle.
Tabii.
Dilara anlatırken aklıma geldi. Biz şimdi hizmet kalemi olarak devlet desteklerinin takibi dedik, kurumsallaşma, dijitalleşme dedik. Ama bununla birlikte işletme içerisindeki Ar-Ge süreçleri, yalın dönüşüm süreçleri, bunlara dayalı da işte Ar-Ge destekleri ya da işte Ar-Ge merkezi olunması ya da e, teşviklerin nirvanası olarak takip ettiğimiz Turquality programına işletmelerin e, dahil edilmesi, hazırlanması, kazandırılması gibi konular da aslında birer hizmet kalemi olarak adlandırdık. Şu anda on iki başlık altında hizmet veren bir yapıyı ortaya çıkardık. Amiral gemimiz biraz daha devlet destekleri, kurumsallaşma ve dijitalleşme ama bunu destekleyen işletmenin talep e, ettiği Ar-Ge merkezi kurulumundan e, teknoparklara işletmenin dahil edilmesi süreçlerine, Turquality programına hazırlıktan e, işte Turquality desteklerinin takip edilmesine kadar çok geniş bir yelpazede de hizmetler sunuyoruz.
Harika. Globalleşen dünyada <clears throat> rekabet edebilmek için belli standartlara sahip olmak gerekiyor. Turquality bunlardan biri. Firmanın yüksek standartlara sahip olduğunu gösteriyor.
Doğru.
Tabii bu bir felsefe olmalı. En aşağıdan en yukarıya kadar bütün çalışanlar o standartları yakalayacaklar ve bunu sürdürülebilir hale gelecekler.
Kesin.
Siz de bu konularda çok güzel destekler veriyorsunuz. Peki sizin önde gelen özellikleriniz nelerdir? Altını çizmek istediğiniz konular hangileridir?
Evet.
Yani genellikle firmalar işte bir yönüyle öne çıkmaya çalışırlar da ben aslında bizimle aynı işi yapan firmalardan ayrışmama yönümüzü daha güçlü olarak görüyorum. Yani biz hangi yönümüzle ön plana çıkıyoruz? Biz biraz daha işbirliği geliştirebilme yönümüzle ön plana çıkar-, çıkıyoruz. Çünkü bizim ufkumuz uluslararası bir yönetim danışmanlığı firması olabilmek. Uluslararası bir yönetim danışmanlığı firması olmak demek de e, pek çok farklı coğrafyada bu işi yapabilmekle mümkün. E, bunu yapabilmek tek kişiyle olabilecek bir konu değil. Bunun altyapısında bizimle aynı işi yapan çok iyi yetkinliklerde insanlarla işbirliği geliştirme ihtiyacı doğuyor. Dolayısıyla biz aslında en güçlü yönümüz işbirliği geliştirmeye çok açık firmayız ve farklı alanlarda yönetim danışmanlığı yapan arkadaşlarımızla çok farklı projelerde işbirliği geliştiriyoruz. Bunu söyleyebilirim. İkinci bir yönümüz de e, kendimizi çok hızlı güncelliyoruz. Yani bu konuda gerçekten e, sürekli değişen teknolojiler, gelişen anlayışlara göre kendimizi yeniliyoruz. Çünkü yönetim danışmanlığını ben hep şöyle görüyorum. Biz kendi heybemizi doldurmazsak, biz kendimizi geliştirmezsek firmaya gidip ne aktaracağız? Haliyle biz arka planda çok ciddi işte farklı ekollerden kitapları okumaktan tutun da işte değişen teknolojileri takip edeceğimiz fuarlara gitmeye kadar, e, yenilikçi sistemlerin takip edilmesine kadar çok geniş bir yelpazede kendimizi geliştirmeye gayret ediyoruz. Inostra markamızın da açıkçası geliş hikayesi buradan kaynaklanıyor. İnovasyon ve strateji kelimelerinden türettik. Çünkü bizim ülkemizde e, inovasyon kelimesi çok halen e, dile pelesenk olmuş bir kelime değil. Aslında dile pelesenk olması gereken bir kelime inovasyon. Eski anlayışlarda büyük balık küçük balığı yutar gibi bir anlayış vardı. Şimdi hızlı balık yavaş balığı yutar diyoruz. Ya da eskiden ne yaparsan yap kaliteli yap gibi bir anlayış vardı. Şimdi ne yaparsan yap farklı yap diyoruz. İnovasyon aslında biraz daha yapılan bir işi farklılaştırma, özgün bir yön katma, içine kendinden bir parça koyma aslında biraz bu anlamı taşıyor. Strateji tarafı da biraz daha kıymetli ve mühim. Bizde bizim anlayışımızda işte kervan yolda düzülür mantığı vardır eski anlayışta. Ancak şimdi ne diyoruz? Hedefsiz bir gemiye hiçbir rüzgar yardım etmez. Yani strateji geliştir, taktik geliştir, bir planlama yap, ona göre kendi yolunu çiz. Diğer türlü kendi yolunu çizmeyen hiçbir firmamız e, Rüzgar nereden gelirse o tarafa doğru hareket etmek zorunda kalacak ve günün sonunda gitmek istediği hedeften bambaşka bir yere gittiğini fark ediyor olacak. Ee, biz burada biraz daha işletmelerimize hep bunu öğütlüyoruz, tavsiye ediyoruz. Ee, strateji geliştir, önünü işte kaynaklarını iyi belirle, güçlü yönlerin, zayıf yönlerin, fırsatların, tehditlerini ortaya koy. Kaynaklarınla hedefine ulaşmak için bir güzergah çiz. Dolayısıyla bunu yapabildiğimiz ölçüde biz aslında o gelecek dünyaya hazır hale gelmiş oluyoruz. Ve bunu yapmadığımız takdirde de geleceğin dünyası bir yere doğru giderken biz maalesef bambaşka bir yerde kendimizi bulabiliyoruz. Bizi biraz daha öne çıkaran üç yönümüz, bunu söyleyebilirim. İşbirliği geliştirebilmemiz ki bu konuda paylaşımcıyız, çok açığız. İkinci yönümüz biraz daha inovatif e, düşüncelerle işletmelerin gelişmesini hayal ediyoruz. Üçüncüsü de sürekli güncelleme. Yani kendimizi değişen ve gelişen şartlara göre mutlaka güncelliyoruz. Tabii Dilara'nın ekleyeceği.
Aslında şöyle bir ekleme yapmak istiyorum çünkü bence burada birazcık e, mütevazi davranıyor e, Lokman Bey. Çünkü şöyle, e, evet bizim hizmet sektöründeki her firma gibi e, bizim de sermayemiz tamamıyla bilgimiz ve tecrübemiz. E, ama her bilgi e, ya da işte açık genelge okumak, açık te, açık tebliğ okumakla e, bu işte olmuyor sadece. E, ben hep şunu söylüyorum, bizim çok ciddi bir E, takip gücümüz ve savaşma gücümüz var. Şimdi savaşmak derken ne, neyden bahsediyorsunuz derseniz, e, evet bir proje yazdınız, bir müracaat yaptınız. E, bunu takip, evet bu zaten mükemmel olmak zorunda. Yani bu çok sıkı bir şekilde yapılmak zorunda başarı elde etmek istiyorsanız. Ama aynı zamanda bazen her şeyi usulüne uygun yaptığınız halde olumsuz geri dönüşler de alabiliyorsunuz. Ne kadar tecrübeli olursanız olun. E, ama böyle durumlarda E, tabii ki karşınızdaki kurum, yani sonuç itibariyle hepsi bakanlıklar, hepsi devlet kurumları ama sonuç itibariyle e, hepsi karşınızda nitekim insanlar. Ve haklı olduğumuz hiçbir davada, yani tebliğe uygun, usulüne uygun olduğunu düşündüğümüz hiçbir davada e, firma vazgeçse dahi biz vazgeçmiyoruz. Yani eğer o teşvik alınacaksa mutlaka alınacak. Ya firma hayır uğraşma dediği noktada da hayır bu teşvik alınacak diyoruz. E, bu bizim aslında gerçekten hem kendimize olan özgüvenimizden e, hem de gerçekten e, başarma içgüdümüzden geliyor. E, hep söylerim, çok zeki bir insan asla değilim, hiçbir zaman olmadım. Ama e, bence bu hayatta çalışkan olmak, hırslı olmak çok daha çok şey kazandırıyor insana. E, yaptığımız işte de böyleyiz. E, yaptığımız bir projenin reddolmasını, yaptığımız bir müracaatın reddolmasını e, kabul edip ya evet reddoldu deyip e, köşemize çekilmiyoruz. E, yapabileceğimizin en iyisini her zaman en üst sınırlara kadar zorlayarak yapıyoruz.
Harika. Mücadeleci olmak son derece
Kesinlikle.
Evet.
önemli, kararlılık önemli. Peki efendim, geleceğe dair vizyonunuz nedir?
Aslında biraz önce biraz bahsetmiştim. Yani biz kendimizi en yakın gelecekte ulusal anlamda Türkiye'nin pek çok farklı ilinde faaliyet gösteren, şubelerini açmış bir yönetim danışmanlığı olmayı hedefliyoruz. Bununla alakalı bir planımız var. Bunu gerçekleştirdiğimiz takdirde de biraz daha uzun vadede diyeyim, uluslararası anlamda bir yönetim danışmanlığı firması kurmak, kurmak demeyeyim, olmak. <laughs> E, artı e, bu uluslararası yönetim danışmanlığı firması şu anda maalesef ülkemizde hani uluslararası bir yönetim danışmanlığı Türk firması var mı derseniz maalesef yok. Bunu başarabilecek arkadaşlarımızla işbirliği geliştirerek bunu başarmayı hedefliyoruz. Vizyonumuz biraz daha burası. Bir de burada şey çok kıymetli. Az önce Dilara çok güzel bahsetti. Şimdi danışmanlığın maalesef bir okulu yok. Yani ben işte danışmanlık bölümü mezunuyum, danışman oldum dediğiniz bir meslek değil. Yönetim danışmanlığının da aynı şekilde bir okulu yok. Çok farklı e, disiplinlerden mezun olup bu işi yapan çok fazla insan var. Ve e, maalesef günün sonunda Türkiye'de, ben bununla alakalı bir etki analizi çalışmasına katılmıştım kamuda. Türkiye'de yazılan her yüz projeden sadece dördü beşi destek almaya hak kazanabiliyor. Yani tüm kamu kurumlarına ve Avrupa Birliği'ne yazılan proje sayısı yüz ise destek alabilen proje sayısı dört beş. Şimdi bu neden diye baktığımızda eski kamu kurumunda çalışırken de işte projelerin değerlendirmelerinde de görev aldığım için söyleyeyim. Çok fazla kopyala yapıştır işler yapılıyor ülkemizde. Yani eline daha önce bir firmanın başarılı bir projesini alan bir arkadaşımız ben size başarılı bir proje yazacağım deyip orada birkaç kelimeyi değiştirerek proje yazdığını zannediyor. Ancak proje bunun çok üzerinde, çok fevkinde bir şey.
Siz söylemiştiniz biraz önce, ne yaparsan yap, kaliteli yap yerine farklı yap demiştiniz.
Her firma için evet,
O bir artı değer katıyor.
kesinlikle çok çok güzel ifade ettiniz. Bizim her bir projemiz, geliştirdiğimiz her bir proje firmaya özgü oluyor. Yani ve ben hep burada Dilara'yla da bizim toplantılarımızda bahsediyoruz. Mümkün mertebe kopyala yapıştıra girdiğiniz zaman üreticiliğinizi öldürürsünüz, üretkenliğinizi öldürürsünüz. Biz bu sebeple çok benzer sektörde daha önce başka bir projemiz varsa bile biz o proje arkada kaldı, buradaki firma bambaşka, şu andaki ihtiyaçlar bambaşka, yeni veriler bambaşka, firmanın yönü bambaşka. Dolayısıyla bu firmaya özgü yeni bir e, proje tabiri caizse terzi usulü dikiyoruz ve yazdığımız projelerde de bu sebeple yüzde seksen beşin üzerinde başarı oranına sahibiz. Yakın zamanda bir Avrupa Birliği programı var, kayıtlı istihdam programı. Oraya mesela hazırlanan yaklaşık bin beş yüze yakın dosya varmış. Bunların sadece üç yüz, üç yüzü destek almaya hak kazanabilmişti. Bizimse yazdığımız on sekiz dosyanın tamamı destek aldı.
Harika.
O yüzden hani Dilara'nın dediği gibi iddialı bir ekibiz.
Büyük başarı.
Olmayacak duaya amin demek istemiyoruz. Hatta çoğu müşterimize diyoruz hani burada siz de yorulmayın, biz de yorulmayalım. Bu iş olmayacaksa öyle kalsın.
E, aslında evet, biraz da şöyle bir şey var. E, danışmanlık sektöründe mesela e, bazı firmalarımızın e, geçmiş kötü tecrübelerinden e, danışmanlığa, danışmanlık almaya karşı ön yargıları olabiliyor. E, bu böyle durumlarda eğer böyle bir firmaya denk geldiysek şunu söylüyoruz. E, mutlaka kötüsüne denk gelmişsinizdir diye. Çünkü her işin e, iyisi ya da kötüsünü yapan insanlar nitekim var ki hizmet sektörü çok da zor bir sektördür aslında. Yani bir e, bardak satmakla bir elma satmakla aynı şey değil maalesef. E, ama gerçekten e, biz kendi firmalarımızı o kadar biricik, o kadar tek ve bizim için o kadar özel olarak görüyoruz ki e, onlar için e, az önce söylediğim gibi hem mücadeleyi bırakmıyoruz hem de asla olmazı oldurmaya, e, onları e, onlara hayal satmıyoruz. Olmayacak hiçbir şeyi e, oldurabiliriz demiyoruz. E, olabilecek gerçeklerden ve bunu nasıl yapabileceğimizden bahsediyoruz. E, zaten bizimle başlamış ve başarıya ulaşmış hiçbir firmada e, hani diyebiliriz ki e, bizle yollarını ayırma gibi bir düşünceye gelmiyor işin sonunda.
Evet.
Harika, güvenilir bir firma olduğunuzu böyle ispat ediyorsunuz.
Evet.
Şeffaflıktan yanasınız. Bu da son derece önemli bir özellik.
Kesinlikle.
Sizlerle sohbet çok keyifliydi.
Çok teşekkürler.
Fakat programın sonuna yaklaştık. Son olarak iletmek istediğiniz mesajınız var mı?
Ya e, şöyle ileteceğim birçok bir, birçok mesaj var. Bir tanesi e, firmalarımız için olsun. Yani firmalarımıza danışman e, danışmanlık sektörüyle veya kendi işlerini geliştirmeyle alakalı e, bu rekabetin kızıştığı bu ortamda çok daha farklı, inovatif düşünmelerini tavsiye ediyoruz. Onların kendi işleriyle alakalı bir strateji geliştirip yol almalarını tavsiye ediyoruz. Strateji geliştirmeden işte akışına, işi akışına bırakmamalarını tavsiye ediyoruz. Burada mümkün mertebe kendileri yol çizsinler ve onu sürekli değişen, gelişen bilgilerle güncellesinler. Bunu tavsiye edelim. Bir ikincisi de e, İşletmelerin şu andaki en büyük problemlerinden bir tanesi personel bulma. Yani bunu biz e, çok fazla sanayinin içerisinde gezdiğimiz için ülkemizde bir istihdam sorunu var. Fakat bir de çok ciddi bir e, işsizlik sorunu var. Yani istihdam edilmek istenen, arayışta olan firmalarımız var fakat iş bulamayan insanlar da var. Bu ikisinin match edilmemesinin temelinde e, biraz firmaların da çalışılası firma olmamaları da yatıyor. Yani çalışılası firmadan kastımız personeline içeride bir huzur sağlamış, kaotik ortamlardan uzak tutmuş ve personeli düşünen bir firma olmamaları da yatıyor. Tabii bunun yanında çalışan kişilerin de yetkinliğinin olmaması, farklı sebepleri şöyle bir kenara bırakarak söylüyorum. Biz firmaları çalışılası firmalar haline getirmek için çalışıyoruz. Firmaların da kesinlikle kendilerine böyle bir misyon biçmeleri gerekiyor. Bir de e, buradan kızım, baba beni canlı yayında <laughs> söylemeyecek misin dedi. Kızıma buradan öpücükler gönderiyorum.
İsmi?
Aylin Nilüfer Pirim.
Tamam. Aylin'e öpücükler, bizden de öpücükler, sevgiler. Dilara Hanım.
Ben aslında çok kısaca şundan bahsetmek istiyorum, söylemek istiyorum. Ee, az önce söylediğimi tekrardan vurguluyorum. Eğer danışmana danışmaktan e, çekinmemeli firmalar. Mutlaka ki e, fikir alarak, e, illa çalışmak zorunda ya da o yolu birlikte yürümek zorunda değilsiniz ama mutlaka bir strateji belirledikten sonra e, bir danışmanla yolda yürümenin keyfine vardıktan sonra e, karar vermelerini istiyorum. Bizim e, firma ünvanımız Inostra Vizyon e, de, diye devam ediyor ve gerçekten e, firmalarına katacağımız vizyonu gördük, görmelerini istiyorum. Yani e, kesinlikle e, katma değer sağlayabildiğimize inanıyorum ve e, onları bulundukları noktalardan çok daha güzel yerlere e, mutlaka ki taşıyabileceğimize inanıyorum. O zaman ben de buradan, e, oğlum gerçi çok anlayabileceğini zannetmiyorum ama hatıra olsun ona.
Tabii.
E, Aras'a öpücüklerimi gönderiyorum.
Biz de aynı şekilde Aras'a öpücüklerimizi gönderiyoruz. Efendim Inostra'nın başarıları daimi olsun, artarak e, devam etsin.
Çok sağ olun.
Katılımınız, bu önemli açıklamalarınız için teşekkürler ve daha nice güzel projeler diliyoruz.
Çok sağ olun. Biz de bize bu imkanı verdiğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Bizler de ağırladığınız için teşekkürler.
Rica ederiz, şeref verdiniz. Çok mersi. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.